İzmirTube ekranlarından herkese merhabalar. Ben Şebnem Şengez. İzmir'de haftanın haberleriyle karşınızdayız. 9 Eylül İzmir'in Kurtuluş Günü bu senede büyük bir coşkuyla kutlandı. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin düzenlediği 9 Eylül resepsiyonu Başkan Tunç Soyer ve eşi Neptün Soyer'in ev sahipliğinde yapıldı. Sabah 9'da geleneksel zafer yürüyüşü ile 350 metre uzunluğundaki Türk bayrağını taşıyan İzmirliler Basmane'den Cumhuriyet Meydanı'na yürüdü. Törende ilk olarak Atatürk anıtına çelenk sunuldu. Ardından dans ve ritim topluluğu gösterisi, vals tango gösterileri ve İzmir Büyükşehir Belediyesi Bandosu da alanda yerini aldı. Kemeraltı'nda 66 yıldır düzenlenen ve Efe Zeybek kültürünün merkezi haline gelen Hürefe Antika mağazasının önünde yapılan törende Başkan Soyer'e İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu da eşlik etti ve yakın zamanda yaşamını yitiren İzmir'in duayen isimlerinden Sancar Maruflu da anıldı. Saatler 16'yı gösterdiğinde Air Show ile heyecanlı anlar yaşandı. Bu coşku Ozan Doğulu ile devam etti. İzmir Büyükşehir Bandosu eşliğinde Cumhuriyet Meydanı'ndan hareket eden Fener Alayı marşlar eşliğinde Gündoğdu Meydanı'na kadar ilerledi. Saat 21'den itibaren ise Athena sahne aldı. Ayrıca Başkan Soyer 100. yılda 9 Eylül Müzesi açılacağı müjdesini verdi. Yüz binlerce kişiyi 12 Eylül'e kadar ağırlayacak 90. İzmir Enternasyonel Fuarı, teknoloji, ticaret, kültür, sanat ve eğlence etkinlikleriyle İzmirlileri karşılamaya devam ediyor. Büyük ilgi gören çim konserleri, Cumartesi Mehmet Erdem, Pazar Simge Sağın, Mogambo sahnesi ise Cumartesi Sena Şener, Pazar günü de Volkan Severcan ile müzikallerden seçmelerle son bulacak. İzmir'in Rusya'nın Kazan ve Meksika'nın Merida kentlerini geride bırakarak ev sahipliği yapmaya hak kazandığı Dünya Belediyeler Birliği Kültür Zirvesi başladı. Kültür geleceğimizi kurarken temasıyla düzenlenen zirvede 65 ülkeden kültür üreticileri buluştu. Zirve kapsamında kentler ve yerel yönetimler arasında iyi uygulamaların paylaşımını teşvik etme adına birçok oturum düzenlendi. 9 Eylül İzmir Yarım Maratonu bu yılda renkli anlara sahne oldu. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer'in de katıldığı yarışta 2000 sporcu İzmir'in kurtuluş heyecanına ortak olmak için koştu. Maratonda genel klasmanda Zafer Kenya ve Etiyopyalı atletlerin oldu. Başkan Soyer ise bu yıl 5 dakika farkla kendi rekorunu kırdı. Zabıta Trafik Şubesi yeni eğitim öğretim döneminin başlamasıyla birlikte okul servislerine yönelik denetimlerini sıklaştırdı. Ulaşım Koordinasyon Merkezi ve servis yönetmeliklerindeki kararlar doğrultusunda yapılan denetimlerde Bazı servis araçlarında kriterlere uyulmadığı tespit edildi. Araçlarda rehber personel bulunup bulunmadığının yanı sıra kemer kontrolü de yapıldı. Ekipler araçlarda bulunması gereken yangın tüpü ve benzeri güvenlik ekipmanını da kontrol etti. Kurallara uymayan servis araçlarına 472 lira para cezası uygulandı. Çalışma ruhsatı bulunmadığı halde öğrenci taşıyan bir servis de trafikten 60 gün süreyle men edildi. 2 Şubat'taki sel felaketinde sular altında kalarak trafiğe kapanan Altınyol Caddesi'nde benzer sorunların yaşanmaması için bölgenin altyapısını güçlendirme çalışmaları tamamlandı. Böylece 3,4 milyon liralık yatırımla caddedeki yağmur sularını denize ulaştıracak altyapı sistemi kurulmuş oldu. Kentte yıllarca ulaşım hizmeti vermiş fakat şimdilerde kullanılmayan otobüsler İzmir Büyükşehir Belediyesi tarafından kafeye dönüştürülüyor. ESHOT ekiplerinin yoğun emek harcayarak kendi kaynaklarıyla ilk örneğini oluşturduğu şoför kafe 90. İzmir Enternasyonel Fuarı'nda İzmirlilere tanıtıldı. Hurdaya ayrılacak otobüsler için alınan karar kapsamında İzmir'de bulunan ve sirkülasyonu yoğun olan aktarma merkezlerine konulacak kafelerde şoförler zaman geçirebilecek ve vatandaşlar da hizmetten yararlanabilecek. İzmir'in haberlerini şimdilik noktaladık. Haftaya yeniden İzmirtube'da görüşmek üzere. Hoşçakalın.